İş hayatında kadınlara sağlanan destek kadın istihdamını arttırıyor. Kocaeli'deki liman işletmesinde bu amaçla projeler hayata geçirildi. Yıllar içinde kadın çalışan oranı lojistik sektörü dünya ortalamasının iki katına yükseltildi. Son projede ise liman içi aktarma operatörlüğü görevi özel eğitimden geçirilen kadınlara verildi.
Yapamayacağım diye düşünmeden tekrar tekrar yapana kadar, en iyisi olana kadar devam edeceğiz.
Yıllarca kadınlara uzak sektördü. Liman işletmeciliğinin her aşamasında artık kadın emeği de var. Türkiye'nin en büyük limanlarından biri olan Kocaeli'de kadın istihdamının artırılması amaçlandı. Hazırlanan projeler meyvelerini verdi.
Liman işletmeleri dünyanın en ağır iş kollarından biri. Kocaeli'nin Körfez ilçesindeki bu liman tesisi ise özellikle lojistik sektöründe kadın istihdamının %11'lerde seyrettiği dünya genelinde %21'lik neredeyse iki katı oranla birlikte kadınlara ağır iş kolunda güvenli bir liman oldu.
Nesrin Kayıkçı iş hayatına servis elemanı olarak başladı. Yöneticileri dikkat ve yeteneklerini fark etti. Verilen eğitim imkanıyla liman içi aktarma operatörü oldu.
Cesurca bu işi yaptığımıza inanıyorum. Güzel de yapıyoruz, yakıştık da sanırım. Emek veren bütün kadınlarımızın emeği görülsün, görülmeli bence.
İlknur Özkoç ve Öznur Özel'in de iş yaşamındaki hikayeleri benzer.
Çay servisine müracaat ettim, girdim. Orada çalıştım uzun yıllarca. Ondan sonra görüyordum mesela araç kullananları, müdürlerim olsun, arkadaşlarım olsun teşvik ediyorlardı. Sen de yaparsın, kullanırsın, sen de geç diyorlardı.
Öncelikle çok heyecan verici. Tabii ki dediğiniz gibi riskler var. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ama heyecanlı, gurur verici, güzel.
Üç operatör de işlerini büyük bir özen ve gururla yapıyor.